Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir U S D T sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Integrity. Sitenin daha yeni arkadaşlar. Linki videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan direkt tıklıyorsunuz. Bakın, kaydolmak için mail adresi, iki kere şifrenizi giriyorsunuz. Ondan sonra register'a tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, buradan hemen bunu close diyerek kapatıyoruz. Burada bilgiler veriyor. Minimum arkadaşlar siteye on dokuz dolar yatırmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim ilk önce. Hemen bakın, recharge kısmına geliyorsunuz. Burada beş tane seçenek var. Elinizde hangisi varsa ondan yatırabilirsiniz. Mesela B E P yirmi U S D T'yi seçtik. Burada arkadaşlar size bir U S D T adresi veriyor. Copy diyerek kopyalıyoruz ve bu U S D T adresine minimum on dokuz dolar yatırım yapıyoruz. Onun altındaki yatırımlar geçmiyor arkadaşlar, belirteyim. Ondan sonra Recharge Complete'e tıklayarak yatırımınızı onaylıyorsunuz. Ben de yatırımımı yaptım arkadaşlar. Bakın, on dokuz dolar yazıyor. Hemen görüyorsunuz bakiyemde. Hemen bu alttan Quantity kısmına geliyoruz. Quantify'da arkadaşlar. Bu bölümde hemen Start Quantify'a tıklıyoruz. Ve işlem başlıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir iki saniye içerisinde burada paramızı alıyoruz arkadaşlar hemen ve buradan günlük çekimler yapabiliyoruz. Bakın, üç nokta sekiz U S D T verdi hemen. Bakın, level iki için yetmiş dokuz U S D T, level üç için iki yüz altmış dokuz, level dörtte altı yüz elli dokuz, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar yatırımınıza göre. üç nokta sekiz çektim, yani günlük yüzde yirmi veriyor arkadaşlar. Şimdi bu parayı da çekmek için arkadaşlar hemen buradan withdraw kısmına geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın burada çekim kısmına geldik. Hemen ben buradan Tron çekmek istiyorum. İsterseniz B E P yirmi U S D T, B N B, T R C yirmi U S D T falan da çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben Tron olarak çekeceğim. on altı nokta kırk dokuz Tron yapıyor arkadaşlar. Hemen buraya Tron cüzdan adresimi bu şekil giriyorum. Altına da şifremi yazdım. Buraya on altı kırk dokuz yazdım. Bu işlemlerden sonra bakın hemen confirm kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Ve şimdi yapmış olduğum çekim başarılı diyor arkadaşlar. Withdraw success dedi. Görüyorsunuz. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde çekimim arkadaşlar ulaşacaktır cüzdan adresime. Buradan hemen de göstereyim. üç nokta yetmiş dokuz U S D T çektiğim yazıyor arkadaşlar. İsterseniz B N B olarak filan her türlü çekebilirsiniz bunları arkadaşlar. Onun dışında çekim gelene kadar arkadaşlar ben size hemen team kısmını göstereyim. Yani referans bölümü. Bakın, Invite Friends'te referanslarınız için link var. Copy diyerek kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Onlar bu linkten kaydolup yatırım yaparsa onlardan yüzde on, yüzde üç ve yüzde birlik üç level kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Onun dışında bakın hemen bu bölümde de team kısmı var. Yani team kısmında arkadaşlar referanslarınızın sayısı, onların yaptığı yatırımlar, onlardan gelen kazançlar vesaire gözüküyor arkadaşlar. Bu bölümden onu da görebilirsiniz. Şimdi çekim gelince videoyu tekrar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi on altı tronluk çekimim anında Tron adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi yaptığım çekim anında adresime ulaştı. Siz de buradan aynı şekilde güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.